İhsan var, bir de ihsas var. Bu iki kelime önemli. Şimdi ihsan var, ikram var ama ihsas yoksa o ikram, o ihsan hiçbir şey ifade etmez. Her gün yemek yiyorsunuz, her gün su içiyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ın en büyük nimeti bu su. Şunu çekseniz hayat biter. Fakat her gün içtiğimiz için, elimizin altında olduğu için bu nimetin farkında değiliz. İhsan var ama ihsas yok. Yani hissetmiyoruz. Bir şeyin hissedilmesi onun zıttına bağlıdır. Yani beyaz tahtaya beyaz tebeşirle yazsanız gözünüz o yazıyı hissetmeyebilir, fark etmeyebilir. Ama siyah tahtaya beyaz tebeşirle yaptığınız zaman zıttının üzerine yazıldığı için ne yapar? Net bir şekilde görünür. Mesela Ramazan-ı Şerif'te normal vakitte hep su içiyoruz, hep yemek yiyoruz. Tok vaziyette üstüne yemek yiyoruz, hissedilmiyor, fark edilmiyor, kıymeti anlaşılmıyor. Ama açlığın üzerine, değil mi, iftarı yazdığı zaman ne yapıyor? O iftar nasıl hissediliyor? Bismillahirrahmanirrahim. Yedinci deva. Ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta! Senin hastalığın sıhhatindeki nimet-i ilahiyenin lezzetini kaçırmıyor. Bilakis tattırıyor, ziyadeleştiriyor. Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder. Hatta ehli hakikat müttefikan diyorlar ki innemel eşya'u tu'rafu bi ezdadiha. Yani her şey zıttıyla bilinir. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın kainatı yaratmaktaki gayesi, maksadı kendini bize tanıttırmak, bildirmek değil mi? Şimdi biz devamlı Cenab-ı Hakk'ın ayetleriyle muhatap ola ola artık alışmışlıktan gelen, ülfetten gelen bir gafletin içine düşmüş bulunuyoruz. Mesela devamlı nimetlerin içinde yüzerken o nimetlere alıştığımız zaman artık o nimetler bize sıradan gelmeye başlıyor. Artık o nimetlerin kıymetini idrak edemez hale geliyoruz. Artık o nimetleri hissedemez vaziyete geliyoruz. İnsan demek gafletle, ülfetle alışıveriyor. Cenab-ı Hakk'ın maksadı, gayesi neydi? O nimetleri bildirmek, tattırmak ve onunla rahmetini, kerimiyetini, rahmaniyetini bize bildirmekti. Ama biz nimeti, değil mi, adeta unutmuş bir vaziyette, ülfetle, gafletle o nimetten, o nimetin manasından, hakikatinden uzaklaşmış bir vaziyetteyken nimeti birden elimizden alıp o nimetten mahrumiyetin ne olduğunu bize tattırıyor. Ha, sonra nimeti birden tekrar verince insan o nimeti iliklerine kadar hissediveriyor. Demek nimetler devam ettikçe, sıhhat, sağlık, ikram, nimet devam ettikçe tesirini, kıymetini kaybediyor. Ara sıra alınıp tekrar verilmesi. Şimdi değil mi, elektrik var, gece akşam oturuyoruz. Her tarafta televizyon var, internet var, şu var, bu var. Bir anda elektrik bir gidiveriyor. Allah Allah ya, buzdolabında oraya bakıyorsun, oraya bakıyorsun. Karanlıkta insan, değil mi bak, biraz önce o elektriğin, o nurun, o ışığın varlığının kıymetini bilmiyordu. Biraz sonra değil mi şimdi birden elektrikler tekrar geliyor. Bir bakıyoruz herkes ne diyor ya, ne büyük bir nimetmiş ya. Hayat ya.
Şu elektriği hayatımızdan çekseler hayat durur ya. Bak ne yaptık? Bir anlık yokluğu ne yaptı bize? Devamlı varlığını hissettirdi. Devamlı biz onun varlığı içindeydik ama o varlığı hissetmiyorduk. Devamlı o nimetin içindeydik fakat o nimetin farkında değildik. Cenab-ı Hak ne yaptı? Bir anda alıverdi ve devamlı onun varlığını, onun nimetiyet cihetini bize ihtar edip ondan bizdeki şükür makinesini, minnettarlık duygusunu tahrik edip harekete geçirdi. Ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta! Senin hastalığın sıhhatteki nimet-i ilahiyenin lezzetini kaçırmıyor, bilakis tattırıyor, ziyadeleştiriyor. Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder. Hatta ehli hakikat müttefikan diyorlar ki innemel eşya'u tu'rafu biyezdadiha. Yani her şey zıttıyla bilinir. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez, lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa hararet anlaşılmaz, zevksiz kalır. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Mide harareti olmazsa su içmesi zevk vermez. İllet olmazsa afiyet zevksizdir. Maraz olmazsa sıhhat lezzetsizdir. Siz şimdi bunlara ekleyin. Camilerimiz, cumalarımız vardı değil mi? Ne oldu şimdi? Bilmedik kıymetini. Devamlı camiler açıktı. Her gittiğimizde cemaat vardı. Devamlı cumamız hazır bekliyordu bizi. Nazlanıyorduk, uzak duruyorduk. Kıymetini idrak edemiyorduk. O dev gibi camilerimiz ön saftan başka cemaat görmüyordu. Şimdi Cenab-ı Hak ne yaptı? Elimizden aldı mı? Ha, şimdi arıyoruz da bulamıyoruz. Şimdi onun kıymetini idrak ettirmek için Kâbetullah'ımız vardı tavaf ettiğimiz, günahlarımızı affettirdiğimiz, Rabbimizi razı ettiğimiz Beytullah'ımız vardı, Cenab-ı Hak elimizden aldı. Kudüs-ü Şerifimiz vardı, elimizden aldı. Şimdi bütün bu nimetleri elimizden aldı, bize de bir ihtar ediyor. Diyor ki siz bu nimetlerin kıymetini bilin, özür beyan edin, tövbe edin. Biz kıymetini bilemedik ya Rabbi. Yeniden kıymetini bilmeyi nasip eyle bize. Yeniden dört elle sarılmayı nasip eyle. Bu nimetleri bize tekrar ihsan et diye yalvarın, yakarın. Ben de size tekrar ikram edeyim diye Cenab-ı Hak aslında şu hadiselerle bu manayı bize ihtar ediyor, hatırlatıyor. Madem Fatır Hakim insana her çeşit ihsanını ihsas etmek. Bakın ihsan var, bir de ihsas var. Bu iki kelime önemli. Şimdi ihsan var, ikram var ama ihsas yoksa o ikram, o ihsan hiçbir şey ifade etmez. Şimdi diyelim her gün yemek yiyorsunuz, her gün su içiyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ın en büyük nimeti bu su. Şunu çekseniz hayat biter. Fakat her gün içtiğimiz için, elimizin altında olduğu için bu nimetin farkında değiliz. İhsan var ama ihsas yok. Yani hissetmiyoruz. Bir şeyin hissedilmesi onun zıttına bağlıdır. Yani beyaz tahtaya beyaz tebeşirle yazsanız gözünüz o yazıyı hissetmeyebilir, fark etmeyebilir. Ama siyah tahtaya beyaz tebeşirle yaptığınız zaman zıttının üzerine yazıldığı için ne yapar? Net bir şekilde görünür. Mesela Ramazan-ı Şerif'te normal vakitte hep su içiyoruz, hep yemek yiyoruz. Tok vaziyette üstüne yemek yiyoruz, hissedilmiyor, fark edilmiyor, kıymeti anlaşılmıyor. Ama Açlığın üzerine değil mi iftarı yazdığı zaman ne yapıyor? O iftar nasıl hissediliyor? Değil mi? Susuzlukta yazın güneşin karşısında böyle kurumuş vaziyetteyken, ağzın dilin kurumuş vaziyetteyken suyu ihsan edince insan herkesin dilinde duyuyoruz değil mi bunları? Ya şu su ne kadar büyük bir nimet arkadaş. Böyle bir nimet yok diye herkes bunu ifade ediyor. Şimdi sadece su o zaman mı nimet? Her zaman nimet. İhsan her zaman var ama ihsas yok, ihsas. İhsas demek hissetmek, fark etmek. Ha, ihsan olsa, ihsas olmasa şükür olmaz. Ha, şükür olması için hem ihsan lazım hem ihsas lazım. Madem Fatır Hakim insana her çeşit ihsanını ihsas etmek ve her bir nevi nimetini tattırmak ve insanı daima şükre sevk etmek istediğini şu kainatta çeşit çeşit hadsiz enva-ı nimeti tadacak, tanıyacak derecede gayet çok cihazat ile insanı teçhiz etmesi gösteriyor ki elbette sıhhat ve afiyeti verdiği gibi hastalıkları, illetleri, dertleri, musibetleri, depremleri, yangınları da ne yapacak? Verecek. Şimdi şu var, Cenab-ı Hak kuluna bir sürü özellikler yüklemiş. Bu özelliklerin ortaya çıkmasını istiyor. Mesela adam bir jip yapıyor, arazi jipi, test yapıyor bunu. Götürüyor dağda, karda, çamurda, derede, taşta, zorlu arazi şartlarında test ediyor. Niye? Asfaltta test etse ya. Şimdi ona yüklediği bütün özelliklerin, karda, kaygan zeminde, yağmurda, taşta, arazide, inişte, çıkışta, bayırda, kaldığı zaman, çamura saplandığında bir sürü özellikler yüklemiş. Bu özelliklerin tamamının ortaya çıkması için bunun testi böyle inişli çıkışlı, zorlu şartlarda, arazi şartlarında olması lazım. Yoksa düşünün mesela bir sürü özellikler var, arazi vitesleri var, yokuş destekleri var, bilmem şunlar var, bunlar var, bir sürü özellikler var ama adam arabayı almış sadece işten eve, evden işe, asfaltta gidip geliyor. Onun dışında ne oldu şimdi? Düşün, bin tane özelliği varsa dokuz yüz tane özellik israf oldu. Hiç kullanılmadan, hiç düğmesine bile basılmadan, hiç ona ihtiyaç hissedilmeden arabayı es eskittik, çöpe attık. O araba israf oldu mu? Aynı onun gibi. Şimdi Cenab-ı Hak insana çok özellikler yüklemiş. Ve her halde, her vaziyette insanın ortaya çıkan özellikleri var. O yüzden hayatı tek düze, hep istirahat döşeğinde, hep sağlık içinde, hep sıhhat içinde devam ettirse o yüklediği bir sürü özellikler israf olacak. Cenab-ı Hak ne yapıyor? Hayatı çok inişli çıkışlı. Hayatı değil mi zorlu şartlarda devamlı bizi ne yapıyor? Halden hale, şekilden şekile, vaziyetten vaziyete sokuyor ki bizdeki o özellikler, o istidatlar, o kabiliyetler kullanılsın, ortaya çıksın, inkişaf etsin diye. Şimdi mesela Değil mi? Çaresizlikler, sıkıntılar sabretmeyi öğretiyor bize. Sabır kuvvetimizi geliştiriyor. Değil mi? İnsanlığın, insanların çaresizliği yardımlaşmayı öğretiyor bize. Daha bir, daha bir sürü özelliklerimiz, güzelliklerimiz, insani duygularımız bu hadiselerle, bu şartlarda ortaya çıkıyor. Madem Fatır Hakim insana her çeşit ihsanını ihsas etmek ve her bir nevi nimetini tattırmak ve daima insanı şükre sevk etmek istediğini şu kainatta çeşit çeşit hadsiz enva-ı nimeti tadacak, tanıyacak derecede gayet çok cihazat ile insanı teçhiz etmesi gösteriyor ki elbette sıhhat ve afiyeti verdiği gibi hastalıkları, illetleri, dertleri de verecektir. Şimdi bütün nimetlerden istifade edecek cihazları, değil mi, en azami derecede insana takmış olması, bütün bu nimet sofrasını bizim için serdiğine delil değil mi? Yani bir sultan bir sarayın bütün odalarını hazinelerle doldursa, anahtarlarının da tamamını sana verse, bu ne demektir? Sana saraydan daha çok değer veriyorum demek değil midir? Sana saraydan daha çok değer verdiğinin fiili ifadesi, ispatı değil midir? Başkaları da var bu sarayda bizimle beraber. Hayvanlar var, melekler var, bitkiler var, diğer mahlukat var. Ama onlarda bizim kadar anahtar yok. Kimisi sarayın bahçesine girebiliyor, kimisi avlusuna girebiliyor, kimisi birkaç odaya girebiliyor. Ama bütün hepsinden istifade edecek cihazlar bize takılmış. Şimdi renklerin, manzaraların envai çeşit güzelliklerinden istifade edecek insan gözünden başka bir göz var mı? Seslerin envai çeşit tadını, lezzetini, zevkini tadabilecek, hissedebilecek insan kulağından başka var mı? Hakikatlerin bütün inceliklerine girip kainattaki bütün hadiselerin arkasında Cenab-ı Hakk'ın isimlerini okuyup bulacak insanın aklından, kalbinden başka, değil mi? Başka bir mahlukatta böyle bir cihaz var mı? Öyleyse ne demektir bu? Biz yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın muhatabıyız. Allah bizi muhatap almış. Fakat biz bir türlü onu muhatap alamıyorduk. O bizi muhatap almış, huzuruna çağırıyor. Biz bir türlü onun huzuruna kıymet ve değer veremiyorduk. Şimdi kendimize geleceğiz. Silkeleneceğiz. Bizi huzuruna çağıran musibetler dergâh-ı ilahiye sevk eden birer kader kamçısıydı. Bu cümleyi her gün tekrarlayacağız inşallah. Herkesin zihnine kazınsın bu cümle. Çünkü Cenab-ı Hak dergahına çağırmak için musibeti yollamış. Git kullarımı topla da getir diye. Kullarımı seccadenin başına dik, ellerini kaldırsınlar ama bu sefer daha şiddetli bir mahcubiyetle, daha samimi bir duruşla, daha demek Cenab-ı Hak bir vazifeli göndermiş, bir dellal göndermiş, bir değil mi teklif eden bir çağırıcı göndermiş bize. Senden soruyorum, bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı, sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzetli, zevkli nimet-i ilahiyeyi Hissedip şükreder miydin? Elbette şükür değil, belki düşünmeyecektin. Şuursuz o sıhhati gaflete, belki sefahate sarf ederdin. Allah Allah. Şimdi buradakilere sıralayın siz. Şu virüs olmasaydı biz birbirimizle tokalaşmanın, sarılmanın, sokaklarda rahat rahat gezmenin, değil mi? Dağlara, kırlara pikniğe gitmenin, şehir şehir, ülke ülke dolaşmanın, her yerde rahat rahat gezmenin nimetini, kıymetini bilemeyecektik ki ya. Bak şimdi anladık. Ve bu nimetin kıymetini anladığımız nereden belli olacak? Bundan dolayı Rabbimize teveccüh edip tazarru ile, niyaz ile inşallah o nimeti de şükürle eda ettiğimiz zaman o virüs vazifesini bitirmiş olacak zaten. Yani hastalıklar insanları ikaz etmek, uyandırmak için Cenab-ı Hak tarafından gönderilmiş ya. Şimdi diyelim eve bir tamirci geldi, kombiyi tamir edecek. Sen şimdi adama zorluk çıkarırsan adamın işi uzar gitmez değil mi tamirci evden? Bugün, yarın, ertesi gün. Ama adama yardım edersen bir an evvel vazifesini yapar gider. Şimdi bizi tamir etmeye biri geldi. Adı virüs. Tamir ediyor, fabrika ayarlarına döndürüyor. Bizi yaratılış gayemize hizmet eder vaziyete çeviriyor. Madem gitmesini istiyorsanız onun vazifesine yardım edin. O sizi gafletten uyandırmak için geldi. Uyanın, uyanmaya çalışın, Kur'an'a kulak verin, değil mi? Kendinize gelin. O zaman o zaten ne yapmış oldu? Vazifesini ifa etmiş oldu. Sağlığa, sıhhate, nimete yerini bırakır gider.